Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Mutluluğun Şehri Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Nurullah burada mı Nurullah? Burada mısın? Yanlış meslek seçmişsin sen Nurullah. Sporla uğraşmana gerek yok. Senin acilen tiyatro akademisine geçip komedyen olman lazım. Maşallah çok yeteneklisin.
Sağ olun başkanım.
Ama sağ olda kalmasın, bence bunu dene. Gerçekten yani seni görünce göresi geliyor insan. O kadar yeteneklisin. Hatta sadece görmek yeterli yani. Hiçbir şey yapmana da gerek yok. Bunu bence yabana atma. Orası çok başarılı gidiyor. Başakşehir'de mi oturuyoruz?
Evet, Başakşehir.
Tamam, süper. Tiyatro akademisine mutlaka git. Sen de çok acayip derecede yıldız keşfettin. Bak, beni yabana atma. Kime bu noktada keşif yaptıysam ünlü oldu. Sen büyük bir ihtimal sporda başarılı olamayacaksın. Şansını çok deneme ama tiyatroda gerçekten çok başarılı olursun. Şaka demiyorum. Akademiye yazıl. Akademimiz çok başarılı. Şu anda tiyatro üretip satabiliyor. O ekip içerisinde olman muhteşem olur. Şu anda komedi tiyatroları da var. Mavi Kuş var mesela. Oynuyor. Oradan Mavi Kuş içerisinden bir arkadaş olabilirsin sen mesela. Hazır bonus da kafa olmuş. Saçlar da büyümüş. Tam böyle istenilen kıvama da gelmiş. Bunu unutma bak, soracağım tekrar.
Tamam başkanım, aklımda.
Evet, tiyatro akademisinde seyredeceğiz. Seni bu sahnede belki de tek başına stand-up yaparken seyredeceğiz. Neden olmasın? Evet, ben öncelikle İsa hocamı çok kıskandığımı belirtmekle sözlerime başlıyorum. İsa hocam burada bilmiyorum ama.
Buradayım başkanım.
Neredesiniz hocam? Evet. Evet, öğrenciler ayıp etti. Yani İsa Hoca aşağı, İsa Hoca yukarı, İsa Hoca aşağı. İnsan bir başkana da teşekkür eder ya. İsa Hoca, İsa Hoca, İsa Hoca. Çok güzel ve çok kıymetli bir şey. Tahmin ediyorum cümleler ve konuşmalar içerisinde hocanıza dair sözlerinizin tamamı çok samimiydi. O fazlasıyla hissediliyor. Çok şanslısınız böyle bir hoca ve böyle bir ekiple birlikte siz Başakşehir ailesinin bir parçası oldunuz. Çünkü Başakşehir ailesinin bir parçası olmak ayrıcalık. Aramızda başka ilçelerden bu dönem yeni başlayan arkadaşlarımız olmuş. Onlar da Başakşehirli olarak kabul ediyoruz. Bilmiyorum aranızdaki arkadaş sayısı kaç. Başka ilçeden gelen akademide öğrenci olan arkadaş sayımız kaç? El kaldırabilir mi?
Çok fazla değil. Evet, onları da Başakşehir'i kabul ediyoruz. Başka ilçelerde olsanız da siz artık mutluluğun şehri Başakşehir'in birer üyesisiniz. O yüzden o aile içerisinde oluşunuz bizim için çok kıymetli. Bir önceki gruplarda da aynı şeyleri söyledim. Sizin için de tekrarlıyorum. Başakşehir Belediyesi'nin birçok gençlerle ilgili uygulamaları var. Bunun içerisinde faydalanan arkadaşlar da biliyorum. Mesela aranızda hem sporcu hem YouTuber olmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Ya da hem radyocu hem sporcu olmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Ya da teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarımız olabilir. Başakşehir Belediyesi'nin gençlerle ilgili birçok akademisi var. Hedef şu, üreten gençlik. Ben üreten gençlik olmanız için elimizden gelen, şahsım ve ekibimle birlikte elimizden gelen her şeyi size sunmak istiyorum. Özellikle takip edip bunları da mutlaka sizin kullanmanızı istiyorum. Sadece sporla ilgili değil, diğer konularla da yeteneği olan arkadaşlarım ki içinizde ben tahmin ediyorum çok yetenekli arkadaşlar var. Nurullah gibi. Onları da mutlaka diğer akademilerle birlikte o yetenek keşiflerini de yapıp dolu dolu gençler olsun istiyorum. Ve sonuç olarak şu olsun istiyorum. Okullar bittiğinde bu işlerle ilgili elinize diplomanızı aldığınızda dolu dolu gençler olursanız size şunu söyleyecekler. Tekrarladı Nurullah, ben de tekrarlıyorum. Lütfen bizimle çalışır mısınız? Benim üreten gençlerim, yani sizler, sizin gibi binlerce farklı akademiler var. Hepsinde gençlerimiz eğitim alıyor. Şu onlara söylenirse istediğimiz şeye ulaşmış oluruz. Evet, ben sizinle çalışmak istiyorum. Lütfen bizimle çalışır mısınız? Hiçbir zaman bizim gençlerimiz şu pozisyona düşmesin. Lütfen bize iş verin. Ama hep şöyle olsun. Lütfen bizimle çalışır mısınız? Benim hedeflediğim, hayal ettiğim şey bu. Bu salondaki her bir arkadaşımız inşallah buna ulaşacak. Aynı zamanda şu fırsatımız da var zaten. Sizler buraya göreve başladığınızda aldığınız kurslarda da sizlere söylendi. Başakşehir Belediyesi daha sonra eğitmenle ilgili ihtiyacı varsa yine sizin gibi bu kurslardan eğitim alan kardeşlerimizden. Yine okul devam ederken tüm projelerde gerek parça parça gerek toplu gruplarda sizlerden yine faydalanıp buradaki ekibin birer parçası olmanızı sağlıyoruz. Bundan sonra da yine aynısı olacak. Aile kavramının altının sebebi de bu zaten. Siz artık bu ailenin bir parçasısınız. Sporla ilgili bütün uygulamalarda sizler bir parça olacaksınız. Gerek gönüllü, gerek ücretli.
Gerek parça, gerek toplu gruplarda, toplu işlerde siz hep bir parçası olacaksınız. İnşallah fırsat olacak. Başakşehir Belediyesi'nin mezun olduktan sonra eğitmen kadrosunu da sizler oluşturacaksınız. Bugüne kadar hep aynısını yaptık çünkü. Biz o fırsatları yine sizler için kullanacağız. Hazır bizim çocuklarımız dururken dışarıdan zaten kesinlikle böyle bir ihtiyacı takibimiz olmaz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Gelecekle ilgili Başakşehir Belediyesi'nde mutlaka fırsatlarınız olacak. Yine örneklerini biraz önce arkadaşlarımızdan da dinledik. Tabii bunun dışında da akademilerden bahsettim gençlerle ilgili ama bizim aynı zamanda gençlerle ilgili çok büyük organizasyonlarımız var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Başakşehir Belediyesi'nin vizyonu nasıl oluşmuş gençlerle ilgili? Bunlardan sadece iki tanesini söyleyeceğim. Çok fazla saymak ve sizi sıkmak istemiyorum. Bunlardan bir tanesini şu anda siz yapıyorsunuz zaten. Spor Müdürlüğümüzün önderliğinde daha önce 4 sene arka arkaya sadece Başakşehir'de yapılan ve 25 bin gençle 8 ay boyunca süren, ki aranızda hatta bir tane arkadaşımız, meslek lisesinden bir arkadaşım Zeynep burada mı bilmiyorum. Evet, kendisi de söyledi. Şimdi görünce tanıdım. Evet Zeynep, galiba kazanmışsın, okuyorsun, çok güzel. Zeynep gençlik oyunlarında tanıştığımız arkadaşlarımızdan muhalif olan, çok konuşan bir arkadaşımızdı. O zaman tabii çok konuşuyor olması, merakı çok önemli bir şey. Meraklı olmalı gençler. Kendisi onun neticesinde Başakşehir Belediyesi'nin spor akademileriyle tanışmış. Şimdi anladım anlattığın serüvenden. Sonra üniversite öğrencisi olmuş artık. İnşallah bitirince de belki de çalışıyor. Başladık, evet. Bizde bitirip başlamış, çalışan da bir arkadaşımız olmuş. Muhteşem bir şey. Bize muhalif olmasına rağmen o zaman çok konuşuyorsun Zeynep artık sus, lütfen susmanı istiyorum dememize rağmen artık bizim çalışan bir arkadaşımız olmuş. Çok güzel. Her biriniz inşallah bu fırsatları yakalarsınız. Devamında gençlik oyunları 25 bin gençle 4 sene boyunca Başakşehir'de yapılan Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonu. Yani böyle bir işle uğraşıyorsunuz. Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonu. Başakşehir Belediyesi'nin vizyonu. Biz daha sonra bize tekliflerle bunu neden sadece Başakşehir'de yapalım? Artık İstanbul'da, belki de daha sonra Türkiye'de yapmamız gerekiyor diyerek bir ödev aldık kendimize ve bir başlangıç yaptık bu sene. 100 bin gençle Avrupa yakasındaki tüm liselere girdik. Tüm liselere. Belki birçoğunda siz görev aldınız. Ya sosyal sorumluluk olarak ya ücretli.
Şu anda 100 bin gençte muhteşem bir yarışma devam ediyor. 8 ay boyunca sürecek. Bir sonraki yıl İstanbul'un belki tamamıyla yaklaşık 200 binlik bir sayıyla 8 ay boyunca yine yarışacağız. Burada Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonu yaptığınızın farkına varmanız için özellikle bu örneği söyledim. Burada iki ekip, gerek yöneticiler, müdürümüz, eğitmenlerimiz, belki de içerisinde İsra Hoca da var, bilmiyorum. Sadece bu işte uğraşıyor. Evet, akademide o da varmış. Olmazsa ayıp olurdu zaten. Yine müdürlüğümüz içerisindeki tüm arkadaşlarımızla birlikte sizlerin de dahil olduğu Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonu. Bu aynı zamanda size muhteşem de bir tecrübe. Oradaki olacak olan insan yönetimini de başarmış olacaksınız. Burada okul bitmeden işin pratiğini de tamamen öğrenmiş olacaksınız. Yine sadece sporla ilgili, teknolojiyle ilgili de bu sene 81 ilin tamamında ve 25 ülkede Başakşehir Belediyesi'nin önderlik etmiş olduğu Türkiye'de tek teknoloji ve inovasyon merkezi olan belediye olmamız hasebiyle Living Lab'den dolayı 81 ilin tamamında 80 bin gence sertifikalı eğitim vermişiz. 80 bin genç ve tamamı ücretsiz. Türkiye'nin en büyük teknoloji eğitim hamlesi bu. 25 ülke ve 81 şehrin tamamında sizin gibi Başakşehir ailesinin birer ferdi var. Bunlar benim için çok büyük gururlar. Amacım ve hedefim bütün gençlerimiz üretsin. Başakşehir'deki gençlerimiz üretsin. İstanbul'daki gençlerimiz üretsin. Türkiye'deki gençlerimiz üretsin. Biz onlara istedikleri, o ürettikleri şey neyse onlarla ilgili imkanlar sunalım ve ülkemiz için gerçekten başarılı gençler olsunlar. Biz sizinle övünelim, gurur duyalım istiyoruz. Bundan sonra da bu ailenin bir parçası olarak her zaman sizin yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyorum. İnşallah bundan sonra bu ailenin bir parçası olarak da geleceğe dair Başakşehir Belediyesi çalışanı ya da Başakşehir Belediyesi ailesi olarak farklı kurumlarda çalışsanız dahi bu parça içerisinde olduğunuzu unutmadan, bu aile içerisinde olduğunuzu unutmadan tüm sosyal sorumluluk projelerinde olmanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Çünkü aile olmamızın gereği bu. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bugün sertifika vereceğimiz arkadaşlara özellikle Başakşehir Belediyesi ailesinden bir parça olmasından dolayı onları ayrıca tebrik ediyorum.
Kursları bitince sertifikalarını dağıtacağımız diğer genç arkadaşlarımıza da ayrıca tebrik ediyorum. Bizi tercih ettikleri için özellikle de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Galiba sertifika törenine geçeceğiz. İsa Hocam'la ilgili buradan serzenişimi tekrarlıyorum. İsa Hocam herkesin gönlünü kazanmış. İnşallah Başakşehir Belediye Başkanı olarak da biraz Yasin Kartoğlu'nu hatırlayıp Sayın Başkanım, evet İsa Hocam'la birlikte biz bu imkanları Başakşehir Belediyesi ailesi içerisinde bulduk deyip bizleri hatırlamanızı özellikle istiyorum ve diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet. Sertifikalarını almak üzere Sadık Durmuş'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Tamam. Sertifikalarını almak üzere Buse Sağgün hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Muhammed Allah Demir arkadaşımızı sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Yusuf Bölükbaşı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çocuk sürekli ben buradayım demek zorunda kalıyor.
Sertifikalarını almak üzere Ömer Faruk Yıldız'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Cihan Aydemir'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Ahmet Öykü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Ekrem Görtük hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Harun Atlas'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere büyük bir alkışla Nurullah Karataş'ı sahneye davet ediyorum.
Toplu resim alacağız. Sertifikalarını almak üzere Ahmet Bölükbaşı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Betül Çavdar'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Ahmet Bakır'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Yasin Başak'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Mahmut Sami Süs'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Beytullah Göktepe'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sertifikalarını almak üzere Kemal Eşref'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Son olarak sertifikasını almak üzere Zeynep Özkan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Bir kişi daha. Sertifikalarını almak üzere Ömer Faruk Uğurlu'yu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla Emre'yi unuttuk. Emre'ye büyük bir alkış istiyorum. Emre'yi de sahneye davet ediyoruz. Bayram. Başkanım hep birlikte bir toplu resim alabiliriz. Emre biraz daha sağ tarafa doğru devam edelim. Arkadaşlar bir tane sizi karşıya doğru alalım istersen. Karşıya doğru. Geç, sen de geç. Bayram orada kalabilirsin.
İsa hocamıza da büyük bir alkış alalım.
Sene oldu biz böyle.
Son olarak bir girişim el sallıyoruz. Programda emeği olan başta Sayın Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu'na, Gençlik ve Spor İşleri Müdürümüz Sayın Selim Çelebi'ye, İstanbul Gençlik Oyunları ekibine çok teşekkür ediyoruz.